Hiçbir belediye başkanı arkadaşım Allah aşkına belediyenin hiçbir işi büyükşehirin işine karışmasın. Ben hepsini yaparım. Sizden de iyi yaparım, karışmayın. Bak soru siyasi sonucuna da razıyım. Ben namuslu ve haysiyetli insanların belediyede herhangi bir yolsuzluk gördüğü zaman yapması gereken iki tane şey var. Bir, Cumhuriyet Savcılığına gitmek. İki, İçişleri Bakanlığı'ndan müfettiş istemek. Dedikoduyla kamu görevlileri karalanamaz. Ama açık açık bir taahhüdüm var. Benim dönemimdeki herhangi bir personelim yolsuzluktan yargılanırsa namus şeref sözü sizlerle beraber ben de o davaya müdahil olacağım. Açıkça Ankara halkına uğratıldığı zararlar var. Bunlarda da sizlerden katkı bekliyorum çok net bir şekilde. Gideceğiz, yetimin hakkını hep birlikte savunacağız. Bunu da beklemek sizlerden hakkım. Yani Mansur Yavaş'ın kusura bakmayın böyle bir gücü yoktur. Gelip burada AK Parti yönetiminin olduğu ve çoğunluğun olduğu bir yerde imar planı çıkaracak gücü falan da yoktur. Dedikodularla uğraşmanın anlamı yok. Tekrar söylüyorum, namuslu, şerefli, haysiyetli insanlar gider savcılığa başvurur. Hile yapan, hata yapan varsa sonucunu görür. Artık Beypazarı Belediye Başkanı mı suçlarsınız, Mustafa Tuna'yı mı suçlarsınız, orasını bilmiyorum. Kimi suçlayacaksınız? En ufak duyum alırsanız savcılığa başvurun. Dedikodu yapmayın. Tekrar söylüyorum. Savcılığa veya mülkiye müfettişine. Bakın biz ne yaptık? Mamak Belediyesi'nde ihale fesat karıştı. Mamak Belediyesi'nin gene kamu zararı yarattığı konusunda bir şikayet, onu da verdik savcılığa. Gördüğünüz gibi biz çıkıp buralarda dedikodu yapmıyoruz. Götürüyoruz, savcılığa veriyoruz. Diyorum ki bakın savcılığa verin. Varsa bir yolsuzluk sizinle beraber takip edeceğim. Sizinle beraber söz veriyorum, daha ne diyeyim. Hepsine yazılı olarak cevap vereceğim. Devam edin.
Sayın Başkan, bu soruyla ilgili söz almak istiyorum, soru önergesiyle ilgili.
Yok, cevap yeter Murat Bey. 2 saatte bu sürecek.
Sayın Başkan, siz konuşmasaydınız eğer soru önergesine söz aldınız, ben de söz alacağım. Böyle tek taraflı konuşmak olmaz.
Şimdi bakın Murat Bey, arada bir fark var.
Bize müsaade edin, birkaç soru da ben söyleyeyim.
Bir dakika, arada bir fark var. Şimdi burada çamuru atıyorsunuz. Bir dakika.
Önergenin sahibi benim, bir söz almak istiyorum.
Bir müsaade edin. Çamuru atıyorsunuz ortaya. İnsanlar bunu dinliyor. Cevabını birçoğu görmeyecek.
Siz bunlarla ilgili açıklama yaptığınızda, soru önergesini verdiğinizde cevap verdiniz. O zaman biz burada hep beraber göreceğiz ne olduğunu.
Nerede görecek? Sadece siz göreceksiniz.
Bir verin hesabı, bir verin. Bakın sizin yapmaya çalıştığınız şey bu soruları kaynatmak.
Niye kaynatayım canım?
Siz 16 tane şirketle ilgili bugüne kadar hesap verdiniz mi? 2 yıl oldu. Basit bir şekilde hesap verin diyoruz. Bu kadar. Yani savunmaya gerek yok. Hesabınızı verin bakalım, görelim diyoruz yani.
Zaten denetleniyoruz.
Yani bakın meclis denetlesin.
Ha şimdi geliyorum arkadaşlar, atladım.
Meclis diyoruz.
Bir de belediyenin hani itibarı şöyle şöyle konuşuluyormuş. Belediyenin itibarını biz resmi olarak Fitch şirketine belediyenin itibarını incelettirdik. İzmir'le beraber Türkiye'nin Kredi notu en yüksek belediyesi Ankara Büyükşehir Belediyesi. Siz neden bahsediyorsunuz? İtibar böyledir. Çok istiyorsanız parayla da olsa fişten bir raporda siz alın. Çok iddialıysanız fişten bir raporda siz alın hadi. Bizim dönemimizi kapsıyor. Daha yeni çıktı. Dünya Bankası'nda aynı şekilde kredi notu çok yüksek.
Sayın Başkan, borçsuz yürütün inşallah bu işleri de. Bu konuda basit olarak soru soruyoruz. Bunlara cevap vermek lazım.
Vereceğim. Yazılı olarak vereceğim.
Bu kadar.
Devam edin. Daha önce bu konularda sorulan sorulara şöyle cevap veriliyordu. Bu ticari sırdır, bilgi veremeyiz deniyordu. Biz vereceğiz. Fakat talihsiz bir soru. Keşke bu soruyu siz sormasaydınız. Çünkü daha önceki yönetimlerde belediye meclis üyeleri yer alıyordu ve o belediye meclis üyeleri yolsuzluk yaptığı için mahkum olup belediye meclisinden istifa etmek zorunda kalmıştı. Keşke bunu sorarken sağlam olsaydınız.
Sizin dönem.
Maalesef üzgünüm. Devam edelim. Bir gün önce meteorolojinin akşam 11, 11.30 gibi bildirdi başkanım. Biz de bunu şeye yaydık, Twitter'dan açıkladık. Ve ayrıca AKOM'u da göreve çağırdım ben. Onun için soruşturma açıyorum. Ben sıkı sıkı tembih ettiğim halde, ertesi gün kar yağacağını bilindiği halde bu ihmalin nereden kaynaklandığını öğrenmek için açtım.
Sayın Başkan, burada biz bu uygulamayla ilgili bir şey sorduk. Soru önergesi verdik. Geçen sene de oldu, bu sene de oldu. Ne zaman öğreneceksiniz diye sorduk. Sizin tutup geçmiş yıllardan örnek vermeniz suyu misal misal olmaz. Siz hukukçusunuz yani.
Siz çok nezaketsizsiniz Murat Bey, çok nezaketsizsiniz.
Geçmiş yıllardan
Ne zaman öğreneceksin diye bir şey yok.
ben
Gökçek öğrenmiş mi her sene?
söyleyeyim.
Oluyor bu.
Bakın sizi sizle karşılaştırıyoruz.
Lütfen. Lütfen, evet.
Sizin kendi bana başkanım siz konuşurken ben konuşmadım.
Lütfen.
Müsaade eder misiniz? Ben diyorum ki geçmiş konuları sürekli gündeme getirerek bugünü örtemezsiniz.
Siz tahrik ediyorsunuz. Ancak tahrik ediyor. Ne zaman öğreneceksiniz diye. Ben sizin görev yaptığınızın 10 misli fazla belediye başkanlığı yapmış birisiyim Murat Bey.
Bugün tamam, benim sorum şu ama geçmişi sürekli getirerek siz bugün örtemezsiniz ya, bunu söylüyorum.
Soruyu okuduk burada. Ya şöyle, işinize gelince geçmişi övünüp işinize gelince geçmişi göstermen diye bir şey yok.
Hayır, suyu misal misal olmaz. Bu çok açık yani.
Nereden örnek alacağız?
Eski, olumsuz şeyler misal olmaz.
Nereden kıyaslayacağız?
Siz kendi döneminizde sorumlusunuz.
Nereden kıyaslayacağız?
Kendi döneminizde bunu özür dilemek yerine önlem almanız gerekiyordu. Organizasyon şemasını. Ben de bunu söylüyorum sadece.
İnşallah Mamak'ın kayıtları da çıkar da görürüz. Devam edin.
Mamak'ta yaşayan halkımız en üst nokta zirve kenttir. Gitsin baksın arkadaşlarımız, caddeleri dahi sizin süpürmediğiniz yerleri, sizin tuzlama yapmadığınız yerleri biz yapıyoruz.
Ona da gelince bir şey söyleyeyim. Bakın değerli sevgili arkadaşlarım, belediye başkanı arkadaşlarım, bu vesileyle bir şey söyleyeceğim.
Dolayısıyla yine saldırarak bu iş olmaz. Biz size soruyoruz.
Hiçbir belediye başkanı arkadaşım Allah aşkına belediyenin hiçbir işi, büyükşehirin işine karışmasın. Ben hepsini yaparım. Sizden de iyi yaparım, karışmayın. Bak soru, siyasi sonucuna da razıyım.
Siyasi sonucuna razıyım. Herkes kendi işini yapacak. Bu kadar basit. Ben ona göre ekibimi kuracağım. Benim işime karışmayın. Eğer belediyenin, büyükşehirin bir işini yaparsanız sizi şikayet ederim, kamu zararı veriyor diye. Açık açık söylüyorum. Ben kendi işimi yapacağım. Bundan sonra böyle. Madem o şekilde konuşuyorsunuz.
Ne zamandan itibaren kendi işinizi
Sayın Başkanım, değerli meclis üyeleri, sanki biz bu Ankara'da yeni yaşıyormuşuz gibi konuşuluyor. Veya biz bu karı hiç görmedik gibi, yağmuru görmedik gibi. Değerli arkadaşlar, bu bir yağmurda da karda da belediyenin yeterince hizmetleri olabilir. Ama bazı öyle bir kar yağar ki, öyle bir kış olur ki bunu hepimiz yaşıyoruz. Yıllarca havalanı yolunun kapandığını biz de gördük. Anlamadım. Şimdi kar bir santim altı buz. Muratçığım, Sayın Başkanım. Şimdi Sayın Başkan çıktı. Bu ülkede Cumhurbaşkanımız da yeri geldi özür diledi. Genel başkanlar da özür diledi. Ülkeyi yönetenler de. Dedi ki bizim hatamız var dedi. Biz bu meclis olarak bu başkanı alkışlamamız lazım. Gerçek söylüyorum yani.
Evet.
Dedi ki hatamız var, gerekli işlemleri de yapacağız dedi. Ve yapıldı da. Şimdi öyle bir şey kuralım ki o zaman savcılığı getirelim. Buradaki daire başkanlarını siz dediniz diye. Veya buradaki herkesi soruşturmaya açalım. Bir dahaki olur.
Var mı?
İnşallah bir daha böyle bir şey olmaz. Teşekkür ediyorum.
Buyur başkanım.
Sayın Başkan, değerli arkadaşlarım, konuyu biraz uzattık. Bu kar evet bir santimden azdı. Ama çok ciddi bir buzlanma yaptı. Ve ani yağdı. Meteorolojide o gün kar yağacağına dair bir şey yoktu. Çeşitli sıkıntılar. Bunu ilçe belediyeleri de, Büyükşehir Belediyesi de bu sıkıntıyı beraber yarattı. Bundan ders çıkarmamız lazım. Bu tekrar Ankara'nın ne ekranda görülen ne de bizim dönemimizde yapılan kazaların vatandaşın hem can ve mal kaybını korumak için ilçe belediyeleri kendi görevini, büyükşehirde kendi görevini yaparak Ankara halkının huzurlu evine gidip gelmesini sağlamalıyız. Bu konuyu da burada keselim. Gerekli cevabı da arkadaşlar verecek.
Tamam başkanım, bir şey söyleyeyim yalnız.
Hepinize teşekkür ediyorum.
Şeyi söyleyeyim.